Arkadaşlar Bio Murat kanalımıza hoş geldiniz. Tatilin son günündeyiz. Full tekrar biyolojide arkadaşlar canlılar aleminde hayvanlar aleminin omurgasızlar şubesini halletmiştik geçen dersimizde. Bugün omurgalılar şubesinin beş sınıfını halletmeye çalışacağız. Neydi onlar arkadaşlar? Şu grubumuzdu. beş sınıfımız balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler grubunu anlatmaya çalışacağız. Ama öncesinden arkadaşlar geçen dersimiz bir hatırlamak babından şöyle birkaç soruyla güzel bir tekrar yapıp ondan sonra omurgalılara geçelim. Hayvanlar aleminde yer alan canlılarla ilgili olarak hangileri doğru değildir demiş. Bazı türleri tek hücrelidir diyor. Tüm hayvanlar çok hücreliydi. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Bazı türleri eşeysiz üreyebilir. Tabii ki üreyebilir. Bazı türleri nişasta depolar. Hayır. Ne depoluyordu arkadaşlar? Glikojen depoluyordu. Bu da yanlış. Ototrof beslenme hayvanlar aleminde yoktu biliyorsunuz. Dolayısıyla yanlışlarımızı şöyle işaretleyelim. bir, üç, dört yanlış. Evet, hangileri omurgasız hayvanlarda görülmez demiş. Eşeysiz üreme yaparak çoğalabilirler. Görülür. Böbrek ile boşaltım bu omurgalıya ait bir özelliktir. Omurgasızlarda görülmez arkadaşlar. İç iskelete sahip olma görülebilir. Görülmezi soruyor. Yalnız iki. Yumuşakçalılarda işte ahtap, e, ahtapotta efendim de, ahtapotta bu grubun bulunduğu yumuşakçalılarda hangileri görülebilir demiş. Ha, beslenme şeklini soruyor. Özür. Etçil beslenebilir, otçul beslenebilir, hatta parazit beslenme bu grupta var. Hayvanlar aleminde bunların üçü de görülebilir. Halkalı solucanların sahip olduğu şu özelliklerden hangileri tüm solucanlarda görülür? Yani yassı ve yuvarlak solucanlarda da görülmesini istiyoruz. İki açıklık bir sistem yassı solucanlarda yok. Kapalı kan dolaşımı yassı solucanlarda yok. Organik besini dışarıdan karşılama ikisinde de var. Tümünde ortak olarak görülme yalnız üçmüş arkadaşlar. Hangisi eklem bacaklı değildir? Karıncalar eklem bacaklı. Örümcek eklem bacaklı. Çekirge eklem bacaklı. Kelebek eklem bacaklı. Ama arkadaşlar deniz anası eklem bacaklı gruba dahil değildir diyoruz. Çünkü deniz anası sölenterler grubuna dahildir.
Evet. Hangisi omurgasızlarda yumuşakçalılar grubunda yer almaz? Ahtapot yumuşakçalılar, midye yumuşakçalılar, salyangoz, mürekkep balığı, kalamar yumuşakçalılar ama deniz anası arkadaşlar hangi gruptaydı? Süngerler, süngerler grubuna, pardon, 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 sölenterler, az önce çözdüğüm sorunun aynısı bu. Sölenterler grubuna dahil. En ilkelimiz süngerlerdi. Ondan sonra sölenterler gelmişti. Omurgasız hayvanlarla ilgili aşağıdaki verilen açıklamalardan hangisi doğru değildir? Bazıları karada, bazıları suda yaşayabilir. Evet. Bazıları iç, bazılarına dış iskelet bulunabilir tabii ki. Hatta iki iskeleti birden bulunduran deniz yıldızı vardı. Bazısı eşeysiz, bazısı eşeyli üreyebilir. Doğru. Bazısı ototrof, bazısı heterotrof. Bu mümkün değil çünkü hayvanlar aleminin tamamı heterotrof beslenmeye sahiptir. Ototrof beslenme yoktur. Evet arkadaşlar, şu andan itibaren videomuz oldukça önemli. Omurgalılar hayvanları arkadaşlar, yani bu şubeyi inceleyeceğiz. Hayvanlar aleminin omurgalılar şubesinin genel özelliği. bir. Sinir şeridi nerede arkadaşlar? Sırtta. Tamamında iç iskelet. Tamamında kapalı kapalı kan dolaşımı. Tamamında eşeyli üreme var. Boşaltım organı tamamında ne? Böbrek. Azotlu boşaltım atıkları amonyak, üre, ürik asit olabilir. Şimdi ben ilaveler yapacağım arkadaşlar. Amonyak, amonyak olarak atıyorsak suda yaşıyoruz. Balık ve kurbağaların larvaları. Üre olarak atıyorsak memeli, memeli ya da kurbağaların erginleri. Ürik asit olarak atıyorsak ürik asit de kuş ve sürüngenler. Peki omurgaları ilave edelim. Embriyonel dönemde, embriyonel dönemde arkadaşlar solungaç, solungaç yarığı bulundurma tümünde ortak. Bilateral, bilateral simetri olması tümünde ortak. Tümünde kanlarında hemoglobin pigmenti bulundurma ortak. Hemoglobin pigmentinin al yuvarın içinde olması ortak. Omurgalılarda tüm sistemler ne yapmış? Gelişmiş düzeydedir. Dokulaşma, organlaşma, sistemleşme gelişmiş.
Evet, balıklar. İlk grubumuz. Suda yaşarlar, solungaç solunumu yaparlar. Kalpleri iki odacıklıdır. Kalplerinde kirli ve vücutlarında temiz kan dolaşır. Vücut ısısı sıcak. Yani nasıl? Soğukkanlı, değişken. Değişken vücut ısılı. Yani biz buna ne diyoruz? Soğukkanlı. Kış uykusuna, kış uykusuna ne yapmazlar? Yatmazlar. Balıkların en önemli özelliği küçük kan dolaşımı yoktur. Yani solungaçlarda temizlenen kan doğrudan vücuda gönderilir. Kalbe geri dönmez. Kalp solungaca kan gönderir, solungaç vücuda kan gönderir. İki grubu vardır. Kıkırdaklı balıklar ve kemikli balıklar diye. Kıkırdaklı balıklarımız arkadaşlar ilkeldir. Kemikli balıklarımız gelişmiş. Köpek balığı, köpek balığı ve vatuz balığı kıkırdaklı balıklara örnek. Hamsi kemikli balığa örnek. Genellikle balıklarda vücutlarında pullarla kaplıdır. Genellikle balıklarda dış döllenmeyle çoğalır. Köpek balığı mesela istisnadır, iç döllenme vardır. İki yaşamlar. Kurbağa ve semenderler bu grupta yer alır. Karada ve suda yaşarlar. Başkalaşım yani metamorfoz. Metamorfoz geçirirler. Değişken vücut ısılıdır. İç döllenme, pardon özür. Birden gitti. Neydi? Dış döllenme, dış döllenme ve dış gelişme yaparlar. Larva dönemlerinde kalp iki odacıklı. E, larva döneminde solungaç solunumu var. Solungaç solunumu. Suda yaşıyorlar. Ergin döneme geldikleri zaman kalp gelişiyor. Üç odacıklı oluyor. E, ergin dönemde deri solunumu artı akciğer solunumu yapıyorlar ve karada yaşıyorlar. En önemli özelliği ne dedik arkadaşlar? Bir daha söyleyelim. Metamorfoz, başkalaşım geçirmesi. Sürüngenler, kertenkele, yılan, kaplumbağa, timsah bu grupta yer alır. Kalpleri üç odacıklıdır. Karıncıklarında yarım perde bulunur. Timsah hariç. Timsahın kalbi dört odacıklıdır. Fakat timsah da soğukkanlıdır. Timsah da kirli kanla temiz kan kalpten çıktıktan sonra şurada birleşir. Neydi arkadaşlar bu? Panizza kanalında birleşiyor. Dolayısıyla timsahlar da soğukkanlı. Yani değişken, değişken vücut ısısına sahiptir. Bazı türleri kuş uykusuna yatar. Solunum, akciğer solunumu yaparlar. Vücutları sert keratin pullarla kaplıdır. İç döllenme, dış gelişme yaparlar. Yavru bakımları yoktur. Yumurtadan çıkana kadar bakıyorlar. Yumurtadan çıktıktan sonra artık yavru olduktan sonra bakım söz konusu değil.
Evet. Kuşlar grubu bu sene kuş ve memelilerden soru bekliyorum arkadaşlar. Kalpleri dört odacıklı, sıcakkanlı yani sıcakkanlı yani değişken vücut ısıları yoktur. Sabittir. Vücut ısıları nasıl? Sabit. Yavru bakımı görülür. Ön üyeleri farklılaşarak kanat şeklini almıştır. Bazı kuşlar uçamaz. Vücutlarında tüylerle kaplıdır. Akciğer solunumu yaparlar. Akciğerlerine bağlı hava keseleri bulunur. İç döllenme, dış gelişme yaparlar. Ağızları gaga şeklinde farklılaşmıştır. Dişleri yoktur arkadaşlar. Şimdi hemen burada bir not alalım arkadaşlar. Şöyle. Şurayı silemedim. Kuşların uçmasını kolaylaştıran adaptasyonlar arkadaşlar. Kuşlar hangi özellikleriyle ne yapabilirler? Uçabilirler. Bu önemli bir özellikti. Kuşların uçmasını kolaylaştıran özelliklerimiz bir. Mesaneleri yoktur arkadaşlar. Mesane yok. Kemiklerinin içleri boş. Efendim söyleyeyim. Hava keselerinin bulunması. Vücutlarında tüylerin bulunması. Kemiklerinde eklem kapsüllerinin olmaması. Bunlar kuşlarda uçmayı kolaylaştıran adaptasyon. Ağızlarında dişlerinin bulunmaması uçmayı kolaylaştıran adaptasyonlar arkadaşlar. Evet, bir daha şuraya hemen not alalım. Mesanelerinin olmaması. Mesane yok. Diş yok. Diş yok. Ee, kemik kemik iliği yok arkadaşlar. İliği yok. Mesane yok, diş yok, kemik iliği yok. Hava keseleri, hava keseleri var. Hava keseleri var. Efendime söyleyeyim. Eklem kapsülü, eklem kapsülü ve sıvısı yok. Bunlar kuşlarda uçmayı kolaylaştıran adaptasyonlar. Oldukça önemli. Kapattık burayı. Şimdi geldik memelilere. Memeliler, gagalı memeliler, ornitorenk, keseli memeliler, koala, keseli fare, keseli kanguru, keseli ayı, plasentalı inek, insan. Vücutları kıllarla, kıllarla kaplı. Akciğerlerinde alveoller var. Olgun al yuvarları çekirdeksiz. Süt bezleri bulunur. Diyafram kasları bulunur. Buraya ilaveler yapalım arkadaşlar. İlaveler yapalım. Efendime söyleyeyim. Olgunlaşmış alveolar çekirdeksiz dedik. Bunun dışında süt bezleri, ter bezleri, değil mi? Endokrin bezler ne yapar? Bulunur. İç döllenme artı iç gelişme vardır. Yavrularını sütle beslerler. Yavru bakımı, yavru bakımı nasıldır? Maksimumdur.
Değil mi? Bunlar memelilere ait özel durumlar. Kılla tüyü öğrenciler birbirlerine ne yapıyor? Fazlasıyla karıştırıyor. Kıl bulundurma memeliye ait, tüy bulundurma kuşlara ait bir özellik. Bunları lütfen birbirlerine ne yapmayalım? Karıştırmayalım. Mesela pons bulundurma, pons, çekiç, örs, üzengi kemikleri, bunlar memeliye ait birçok özelliğimiz var. Ama çok detaya girmeye gerek yok. Vücutlarında kılların bulunması, alveol bulunması, olgunlaşmış alveolün çekirdeksi olması, süt bezlerinin, ter bezlerinin, diyafram kaslarının bulunması memeliye ait bu grup. Memelilerde, gagalı memelilerde arkadaşlar iç döllenme, dış gelişme var. Keseli memelilerde iç döllenme, dış gelişme artı iç gelişme var. Plasentalı memelilerde iç döllenme artı iç gelişme mevcuttur diyoruz. Evet, memelileri de bitirmiş olduk. Arkadaşlar bakın şurada hemen kısaca bir karşılaştırmamız var. Kalpleri iki odacıklı balıkların, e, değişken vücut ısılı, solungaç solunumu ne yaptı? Yaptı. Kurbağalara geliyoruz. Kalpleri üç odacıklı, değişken vücut ısılı, e, solungaç solunumu var. Sonra deri artı akciğer solunumu görülüyor. Kalpleri üç odacıklı veya dört odacıklı. Vücut ısısı değişken, değişken. Solunum akciğer. Bakın şuraya kadar olan grubumuz soğukkanlı. Bunlar hep neymiş? Soğukkanlı. Kuş ve memeliler sıcakkanlı. Kalpleri dört odacıklı, sabit vücut ısılı, solunum akciğer solunumu. Memeliler kalbi dört odacıklı, sabit vücut ısı, ısılı ve akciğer solunumu yapıyor. Üremelerine bakalım. İç döllenme artı dış gelişme. İç döllenme plasentalılarda iç gelişme. Evet, sınıflandırmayı arkadaşlar bitirdik. Hemen birkaç örnek sorumuz var. Onları da çözelim ve burada dersimizi tamamlayalım. Omurgalı hayvanların sahip olduğu özelliklerden hangileri bazı omurgasız hayvanlarda da görülür? Kapalı kan dolaşımı halkalı solucanlarda da görülüyor. Aldım. Böbrek, e, e. Boşaltım organı olarak böbrek omurgasızlarda yok. İç iskelet omurgasızlarda da görülebiliyor. Güzel bir soru olmuş. Ö S Y M sever böyle soruyu. Bir örnek daha çözelim arkadaşlar. Yukarıda verilenlerden hangileri bazı balık ve kurbağalarda ortak olarak görülebilir? Eşeyli üreme yaparak çoğalma görülebilir. Deri solunumu balıklarda yok. Değişken vücut ısılığı ortak. Dış döllenme, dış gelişme ortak. O halde bir, üç, dört ortak arkadaşlar. Sıcaklık, çevre ısısı vücut ısısına bağımlı olduğuna göre bunlar ne? Soğukkanlı canlılar. Balık olabilir, kurbağa olabilir, sürüngen olabilir.
Yandaki grafikte çevre sıcaklığına bağlı olarak vücut sıcaklığının değişen grafiği verilmiş. Hangisi doğru olabilir? İç döllenme yapabilir. Evet, sürüngense yapabilir. Başkalaşım kurbağalar geçirebilir. Vücutları tüylerle kaplı olamaz. Çünkü bu sıcakkanlı kuşlara ait bir özelliktir. Harika bir soru olmuş arkadaşlar. Bununla sorularımızı ne yapıyoruz? Noktalayalım mı? Hayır, noktalamayalım. Bir soru daha çözelim. Suda yaşayan memeliler aşağıda verilen özelliklerden hangisine sahip değildir? Memelilerde kaslı diyafram vardır. Akciğer solunumu yapar. Değişken vücut ısılı olma. Memeliler değişken değil, sabit vücut ısılıdır. Daha önceki dersimizde virüsleri anlatmıştık arkadaşlar. Evet, böylelikle full tekrar canlılar alemi sınıflandırma konusu oldukça genişti arkadaşlar. Tamamını işlemiş olduk. Kanalımıza abone olmayı arkadaşlar, arkadaşlarımıza önermeyi ve kanalımızda yorum yapmayı, beğenmeyi ihmal etmeyelim. Bu noktada sizlerden desteklerinizi bekliyorum. İkinci döneminde şimdiden sizlere hayırlı olmasını ve şimdiden başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.